Günaydın. Ben de hepinizi saygı ve sevgiyle selamlıyorum. Gerçekten bugün çok değişik ve otantik bir ortamdayız. Bu imkanı sağladığı için de özellikle Boğaziçi'ndeki hocalarımıza özellikle teşekkürlerimi sunmak istiyorum. Bu tip ortamlar esasında tarihsel olarak bir anlamı var. Motivasyonu ve bağlılığı arttırıyor. İnşallah bu programımız da burada başladığı şekliyle başarılı bir noktada devam edecektir. Evet, bu <clears throat> ESG konusu hepimizin ajandasında hızla yükselen ve birçok artık piyasa, sektör ve kurum için ilk üç sırayı paylaşan konulardan biri haline geldi. Hocamın ifade ettiği üzere gerçekten ESG bir risk ve bir risk yönetim konusu. Dünyamızı çevreleyen, iş yapma ortamımızı çevreleyen, iş yapma ortamımızdaki toplumsal değerlerle olan ilişkimizi tanımlayan ve bunları nasıl yönettiğimizi ifade eden bir kavram. Esasında tarihsel olarak hep hayatımızda var olan ama son dönemde çok çok daha etkisini, özellikle dünyadaki malum iklim krizi ile ilgili farkındalığın artmasıyla beraber de hayatımızda çok daha fazla hissettiğimiz bir olgu. Ve şirketler gün geçtikçe de bu konuda çok daha fazla üzerine baskı hissediyorlar. Ve bu baskının sonucunda da adım atma gerekliliği ortaya çıkıyor. Dünya malumunuz inanılmaz bir kaos döneminden geçiyor. Ve anlaşılan o ki bu dönem çok kısa bir sürede tamamlanmayacak. Bizim alışageldiğimiz dünya düzeni, İkinci Dünya Savaşı'ndan sonra kurulan dünya düzeni yeni bir çalkantı içerisinde ve bir arayış içerisinde. 2008 yılında yaşanan ekonomik krizle beraber bu sistemin artık çalışmadığı ve ihtiyaçlara cevap vermediği anlaşıldı ve bunun sonucunda da dünya yeni bir denge arayışına doğru gidiyor. Etrafımızda yaşanan ve yaşanacak olan birçok sorun da temelde esasında bu yeni güç arayışının bir sonucu. Ama birçok şey bir araya geldi. Yani hiç olmadığı kadar işte bu jeopolitik gelişmeler, işte Asya Pasifik, Avrupa, Amerika Çin arasındaki konular, Rusya'nın Avrupa'daki planları, bunların üzerine de ekonomik trendler geldi. İşte Covid salgını yaşadık. Covid'le beraber farklı bir noktaya doğru evrildi iş dünyasındaki gelişmeler. Ama bugün işte teknolojiyi, dijitalleşmeyi, artificial intelligence'ı konuştuğumuz, şirketlerin üzerinde önemli baskı, belirsizlik unsuru oluşturan konular hayatımıza çok hızlı bir şekilde girmeye devam ediyor. Bu noktada bizim gibi gelişmekte olan ülkeler açısından baktığınız zaman ESG'nin çok daha kritik bir rolü olduğunu ve önemi olduğunu da görüyoruz. Zira zaman zaman hep gündeme geliyor bu. Global seviyede iklim meselesinin konuşulduğu ortamlarda ya işte bunu kirleten gelişmiş piyasalar, bunda maliyetlerini bunlar ödesinler. Gelişmekte olan ülkeler bu konuda biraz daha geriden gelebilir diye bir algı var ama esasında şu anda gelişmekte olan ülkeler açısından baktığınız zaman bu çevre kirliliğine ve iklim değişimine çok daha büyük bir katkı var. Dolayısıyla <clears throat> her ne kadar bu argüman kullanılmak istense de görünen o ki bizim gibi ülkeler üzerindeki, bizim gibi ülkelerin şirketler üzerindeki baskılar artacak. Finansmana erişim zorlaştı, daha da zorlaşacak. <clears throat> O yüzden bu global kaos içerisinde, bu kadar riskli ortamda daha da büyük riskler almamak için şirketlerimizin bu konuda farklılaşması gerekiyor. Yani biz gerçekten ESG konusunu içselleştirerek bu konuda adım atmak mecburiyetindeyiz ve farklılığımızı ortaya koymak durumundayız ve herkesten de bir iki adım önde olmak durumundayız. Aksi takdirde yarışta farklılaşma şansımız yok. Bugün dünyadaki bütün gelişmeler, yani Türkiye'nin son 20 yılı, dünyadaki paranın bolluk dönemi, bütün bunlara dikkate aldığımız zaman dahi maalesef Türkiye'nin global ekonomiden aldığı pay maalesef son 60-70 yıldır radikal bir şekilde değişmedi. Dünya bir araştırma için geçenlerde baktım. 65 yıl önce de Türkiye ilk 20 ekonomide. Hatta bugün ilk 20'de bile değil. Dünya ekonomisinden aldığı pay %1'ler seviyesinde slightly aşağı yukarı doğru oynuyor. Dolayısıyla biz iyi şeyler yaptık ama dünya da iyi şeyler yaptı. Biz maalesef dünyadan daha hızlı koşamadık. Sonuçlar onu gösteriyor. İşte bu içinden geçtiğimiz bu dönem esasında Türkiye içinde ve Türkiye'deki şirketler içinde bu anlamda bir fırsat da yaratıyor. Eğer biz bu yarışta ki birçok şart eşitlendi esasında baktığınız zaman birçok ülke açısından, eğer biz burada önceliklerimizi tanımlayıp ülke olarak ve özel sektör olarak bu yarışta kendimizi farklılaştırabilirsek, daha hızlı koşma niyetimizi ortaya koyar ve koşabilirsek bu noktada fark yaratma şansımız olacağını düşünüyorum. O anlamda bu eğitimi çok önemsiyoruz. Yani Türkiye Kurumsal Yönetim Derneği zaten 21 yıldır Türkiye'de kurumsal yönetimi her açıdan, her Seviyede tartışılmasına imkan tanıyan ve dünyayla bunu paralel yapan bir yapılanma. Ve ailemiz gittikçe büyüyor. İşte bugün yaklaşık 200'e doğru giden bir tüzel üye network'ümüz var. Yaklaşık 500'ün üzerinde bireysel üyemiz var. Dolayısıyla Türkiye'nin iş dünyasının karar vericilerinin çok önemli kurumlarını temsil ediliyor derneğimizde. Bu noktada bizim ESG konusunu sahiplenmemiz ve bu konuyla ilgili atacağımız adımların önemli bir karşılığı olacağını düşünüyorum. O yüzden bu eğitim programını da son derece önemsiyoruz. Geçen sene stratejik olarak aldığımız bir kararla bir enstitü kurduk. Enstitümüz bizim bütün eğitim programlarımızı bu anlamda yöneten, koordine eden bir yapımız. Ve bu eğitimimiz de yine Boğaziçi Üniversitesi, IFC ve enstitümüz arasındaki işbirliğiyle hayata geçiriyor oluyoruz. Ben ESG'nin ve ESG'nin önemi ve ESG'nin geleceğiyle ilgili burada birçok şey yazıyor. Onları size paylaşmayacağım. Onları benden çok daha iyi biliyorsunuz. Ve fazla da sözü uzatmayacağım. 5 dakika limitine ben de uymak durumundayım öncelikle başkan olarak. Bu noktada hemen teşekkür kartına geçiyorum. Bu programın oluşmasında emeği geçen herkese tek tek teşekkür ediyorum. Enstitü Yürütme Kurulu Başkanımız Ali Kamil Uzun Beyefendi'ye, Enstitümüzün değerli Yürütme Kurulu üyeleri Nihal Masaki başta olmak üzere Burak Koçer'e, Murat Sele'ye ve Genel Sekreterimiz Tanlı Hanım'a ve ekibine teşekkür ediyorum. Tanlı bugün aramızda değil, uluslararası bir toplantıya katılmak için yurt dışına gitmek zorunda kaldı. Ama kendisine de teşekkür ediyoruz. Ayrıca bu programa verdiği desteklerden dolayı IFC'den Sayın Adalyat Abdamunapova'ya, Boğaziçi Üniversitesi Finans Uygulama ve Araştırma Merkezi Müdürü Sayın Hocamız Profesör Doktor Vedat Akgiray'a, Merkezin Yönetim Yardımcısı, Merkezin Müdür Yardımcısı Profesör Doktor Sayın Cem Avcı'ya şükranlarımızı sunuyoruz. Ben tekrar ediyorum, gerçekten Türkiye için fark yaratma alanlarından biri olduğunu inanıyorum ESG'nin önümüzdeki 10 yılda. Eğer biz ESG'yi doğru anlar, doğru konumlanır ve adımlarımızı doğru atarsak, hani sadece şov değil, sadece diğerleri yapıyor ben de bir şeyler yapayım değil, gerçekten ESG'yi önceliklendirip de bu konuda adım atarsak, ben gerçekten Türkiye açısından, Türkiye özel sektör açısından fark yaratacağımıza inanıyorum. Hepinize çok teşekkür ediyorum. Bugün burada olduğunuz için bir cuma sabahı erken saatte burada bizi yalnız bırakmadınız. İnşallah birlikteliğimiz, beraberliğimiz bu anlamda daha uzun zaman sürer. Teşekkür ediyorum.